Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi doğa filozoflarının bir özelliği olamaz? Doğa filozofları arke problemini felsefelerinin merkezine yerleştiren ilk çağ Yunan filozoflarıdır. Gözlem ve deney yoluyla topladıkları verileri akıl yoluyla temellendiren ve böylece evreni açıklama girişiminde bulunan doğa filozofları ilk materyalist düşünürlerdir. Soruya dikkat edelim. Doğa filozoflarının özelliği olmayan bir kısım bizlere soruluyor. Şimdi doğa filozofları kimlerdir? Arke problemini felsefelerinin merkezine yerleştiren ilk çağ Yunan filozofları. Arke problemini hatırlamak gerekirse ilk neden veya ana madde olarak adlandırdığımız bir görüştü. Peki arke problemiyle beraber bu filozoflar neyle ilgilenmişlerdir? Hemen bakalım. Gözlem ve deney yoluyla topladıkları verileri akıl yoluyla temellendiren ve evreni bu sayede açıklayarak materyalizmi yani maddecilik görüşünü savunan düşünürlerdir. O halde doğayı doğadaki varlıklarla açıklamaları, akla büyük bir önem ve değer vermeleri, açıklamalarını somut verilere yani maddeye dayandırmaları, evrenin oluşumu ile çalışma alanlarını sınırlamaları yani arke problemiyle uğraşmaları paragrafın hareketle ulaşabileceğimiz seçenekler. Ancak mitolojik ve dini açıklamalarla yetinmeleri ifadesi doğa filozofları ile ilgili doğru bir ifade değil. Çünkü mitolojik açıklama akıl ve duyuları aşan yani gözlem, deney ve aklın dışında bulunan efsanelere dayalı, geleneklere dayalı, hatta dini altyapıya sahip olan açıklamalara dayanıyor. Bu nedenle doğa filozoflarının akla, gözleme ve deneye önem vermelerinden dolayı mitolojik ve dini açıklamalarla yetinmediklerini ifade etmek gerekiyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin ilk çağ Yunan medeniyetinde ortaya çıkışının temel nedenidir? Thales, Anaximenes, Herakleitos gibi doğa filozoflarını farklı kılan özellik, felsefe ile mitosları, bilim ile mucizeleri birbirinden ayırmaya çalışmalarıdır. Onlar gök gürültüsü ve şimşeği tanrıların şiddeti olarak yorumlamakla tatmin olmamışlar, akıl aracılığıyla gerçeğin kavranması yoluna gitmişlerdir. Bu düşünürlerin özgür düşüncenin ve demokrasinin beşiği olan ilk çağ Yunan toplumunda kendilerini var edebilmeleri ise kesinlikle rastlantı değildir. Çünkü yenilik ve yaratıcılık her zaman özgürlüğe muhtaçtır. Sorumuza dikkat ettiğimizde felsefenin ilk çağ Yunan medeniyetinde ortaya çıkmasının temel nedeni bizlere soruluyor. Özellikle paragrafa baktığımızda Thales, Anaximenes ve Herakleitos gibi doğa filozofları yani ilk çağ Yunan medeniyetindeki ilk isimlerin felsefe ile mitosları, bilim ile mucizeleri birbirinden ayırmaya çalışmaları.
Çünkü altta verilen örnekte de baktığımızda mitolojik düşüncenin veya mucizevi düşüncenin geri planda tutulup da felsefe veya bilimsel faaliyetlerin ön planda tutulması, özgür düşünce ve demokrasi beşiği olarak ifade edilen ilk çağ Yunan toplumunda bu tarzdaki filozofların gelişmesine katkı sağlıyor. Çünkü gerçekliğin akıl aracılığıyla kavranması ifadesi, yani yeniliklerin ve yaratıcılıkların her zaman özgür düşünceye muhtaç olması ifadesi yine bu filozoflarla ilgili söyleyebileceğimiz ortak görüşler. O halde seçeneklerimize baktığımızda çeşitli görüşlerin hiçbir baskı olmadan özgürce üretilebilmesi ve etkileşimi felsefenin ilk çağ medeniyetinde ortaya çıkmasının temel göstergesi. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu düşünürlerin yanıt verdikleri felsefe sorusu aşağıdakilerden hangisidir? Anaksimandros'a göre var olanların başlangıcı sonsuzluktur. Herakleitos'a göre varlığın ve oluşun temeli yalnızca ateştir. Demokritos'a göre bütün varlıkların özü atomlardır. Paragrafımızda Anaksimandros, Herakleitos ve Demokritos adındaki ilk çağ Yunan felsefesinde karşımıza çıkan ve arke problemine yanıtlar arayan doğa filozoflarına örnek verilmiş. Çünkü Anaksimandros'a göre varlığın kökeninde sonsuzluk, Herakleitos'a göre ateş, Demokritos'a göre ise atom vardır ifadeleri bizi elbette evrenin ilk nedeni nedir? Yani arke nedir sorusuna götürecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Herakleitos'un bu parçadaki düşünceleriyle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Herakleitos'a göre evren ateşten meydana gelmiştir. Her şey ateşin değişimleriyle meydana gelir ve her şey yine bu değişimlerden sonra tekrar ateşe döner. Bu sebepledir ki evrende hiçbir şey aynı formda kalmaz. Herakleitos'un görüşlerinden hangisine ulaşabiliriz diye soruluyor bizlere. Şimdi Herakleitos'a göre evrenin ateşten meydana gelmesi, yani Herakleitos'un arke yani ilk neden olarak belirlediği ateşin her şeyin kökeninde var olması, ateşin değişimleri sayesinde diğer varlıkların ortaya çıkıp tekrar ateşe dönerek aslında evrende hiçbir şeyin aynı formda kalamadığı, yani aynı biçimde, aynı sistemde kalamadığı, sürekli bir değişim halinde bulunduğu paragrafımızda verilmiş. O halde evren düzenli bir değişimden oluşmuştur ifadesi Herakleitos'un bu altını çizdiğimiz kısımlardan hareketle kabul edebileceği bir yargıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.
Zenon'un bu parçadaki görüşleriyle aşağıdakilerden hangisini ifade ettiği söylenebilir? Hareket eden ok durgunluk halindedir. Hareket halindeki bir okun çizdiği doğrunun her noktasını ayrı ayrı gözlemlersek, okun hareketi sırasında her an hedefe yönelen yolun bir noktasında bulunduğunu görürüz. Yani ok her an belli bir noktada bulunur, başka bir noktada bulunmaz. Uzayın bir noktasında bulunan fakat öteki noktalarda bulunmayan bir cisim sabit durumda olacaktır. Hareketinin belli bir anında durgun durumda olan ok, hareketin tüm anlarında da durgun durumda bulunur. O halde hareket halindeki bir ok durgun durumdadır. Zenon'un varlık görüşüyle ilgili olan paragrafımızda hareket eden okun durgunluk halinde olmasıyla başlayan bir örnekle karşılaşıyoruz. Özellikle paradoks düzleminde ortaya çıkan hareketin ve durgunluğun aslında aynı düzlemde ortaya çıkmasından hareketle Zenon'un hareketin imkansızlığını, her şeyin sabit, durgun ve hareketsiz bir yapıya sahip olduğunu özellikle paragrafın son cümlesinde de ve birçok yerde de görebiliyoruz. Yani hareket halindeki bir ok durgun durumdadır ifadesi veya bununla bağlantı olarak bakarsak da okun her an belli bir noktada bulunup başka bir noktada bulunmaması, tüm bu ifadeler bizi Zenon'un hareketin olanaksız olduğunu kabul ettiği görüşüne götürecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İlk çağ şüphecilerinin görüşlerine dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylendiğinde yanlış olur? İlk çağdaki şüpheci filozoflar gerçeği bilebilmek için hiçbir ölçütün olmadığını söylerler. Bu fikirlerini kanıtlamak için de her insanın duyu organlarının aynı özelliği göstermemesini, algılamanın içinde yaşanılan çevreden etkilendiğini ve aynı şartların farklı tepkiler doğurabileceğini ileri sürerler. Sorumuzda ilk çağ şüphecileri ile ilgili söyleyemeyeceğimiz bir seçenek bizlerden istenmiş. Şimdi septisizm veya septikler olarak adlandırdığımız bu filozoflar, yani şüpheci olan filozoflarla ilgili gerçeklik hakkında hiçbir ölçüt yoktur ifadesini görebiliyoruz. Peki bu ne demektir? Her insanın duyu organları aynı özelliğe sahip değildir. Algılama süreci içinde bulunduğumuz çevreye ve şartlara göre değişebilir. O halde seçeneklerimizi analiz ettiğimizde her birey çevresindeki uyarıcıları aynı şekilde algılar dersek bu elbette ki ilk çağ şüphecilerinin bu görüşüyle ilişkilendirilemez. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Protagoras'ın bu sözlerine dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Her şeyin ölçüsü insandır. Var olanlar var olduğu, var olmayanlar var olmadığı için. Her şey bana nasıl görünürse senin için de öyle. Rüzgar üşüyen için soğuk, üşümeyen için soğuk değildir.
İlk çağda sofistler başlığı içerisinde gördüğümüz Protagoras'ın sözlerinden hangisine ulaşılabilir diye soruyor bizlere. Protagoras'ın ünlü cümlesi insanın her şeyin ölçüsü olması, yani bir şeyin var olmasıyla var olmamasının tamamen bunu söyleyen, bunu savunan insana göre değişebilmesi. Yani rüzgarın üşüyen bir insanda soğuk, üşümeyen bir insanda ise soğuk olmama tepkisiyle ifade edilmesi. Seçeneklere baktığımızda algılamanın şartlara göre değişmez bir yapıya sahip olmadığını, daima aynı kalan anlamların olmadığını, değişmeyen mutlak bilgilerin olmadığını ve bilgide öznellikten, subjektivizmden söz edilemez ifadesinin aksine kişiye göre değişebildiğini belirtebiliriz paragraftan hareketle. Ancak her bilgi duyulur algıya dayanır dersek, insanın içinde bulunduğu koşullar, algısal süreçler ve bunun bireyselliğinden bahseden bir seçenek olduğu için bu ifadeyi Protagoras'ın sözleriyle ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu açıklamalara göre Sokrates aşağıdaki görüşlerden hangisiyle sofistlerden ayrılır? Sofistlere göre duyulara dayalı bilgi söz konusu olduğunda duyumlar duyumlayanın o andaki durumuna bağlı olduğu için doğruluk relatif bir özellik gösterir. Sokrates ise doğruluğun insan aklında doğuştan bulunan bilgilerin ortaya çıkarılmasıyla anlaşılacağını savunarak sofistlerin bu fikirlerine karşı çıkmıştır. Sokrates ve sofistlerin felsefesiyle ilgili olan paragrafımızdan sorumuza dikkat ettiğimizde Sokrates'in hangi görüşünden dolayı sofistlerden ayrıldığı bizlere soruluyor. Paragrafa dikkat edersek sofistlerin ve Sokrates'in görüşlerine bu kısımlarda yer verildiğini görebiliyoruz ve sofistlerle ilgili anahtar kavramımızın her şeyin relatif yani göreceli bir yapıya sahip olmasına karşılık Sokrates'te ise insan aklında doğuştan bulunan bilgilerin ortaya çıkarılması ifadesinin bulunduğunu görebiliyoruz. O halde sofistlerde bilgi kişisel faktörlere dayalıysa, Sokrates'te ise insan zihninde doğuştan bulunan genel bilgiler söz konusuysa ve seçeneklere bakarsak da tümel bir doğrunun bulunabileceğini düşünmesi Sokrates'in sofistlerden ayrılan temel özelliğidir. Çünkü sofistlerde evrensel genel bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak Sokrates'te doğuştan gelen bilginin bulunması E seçeneğinin doğru olmasını gösterecektir. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Sokrates öne sürdüğü bu düşünce ve yöntemiyle aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaya çalışmıştır? Sokrates, diyalog halinde bulunduğu kişilerin ruhlarında uyku halinde bulunan düşünceleri doğurtmaya çalışır. Maiotik adını verdiği bu yöntemin temelinde dikkatli ve disiplin bir düşünce ile doğrunun bulunabileceği inancı yer almaktadır.
Sorumuzda Sokrates'in hangisini kanıtlamaya çalıştığı bizlere soruluyor. Özellikle Sokrates'in tırnak içinde de verilen mayotik adını verdiği ruhumuzda uyku haline bulunan düşüncelerin doğurtulması anlayışının felsefesinin temelinde bulunduğu paragrafta söyleniyor. O halde altı çizili olan kısımdan hareketle bilgi doğuştan insan zihninde bulunmaktadır anlayışını görebiliyorsak, bilginin doğuştan akılda bulunduğunu kanıtlamaya çalışması da Sokrates'le ilgili altını çizdiğimiz kısımların temel özelliğidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Bu parçaya göre Sokrates'in ahlak anlayışı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sokrates'e göre insan davranışlarının ulaşmak istediği son amaç mutluluktur. Çünkü bütün insanlar mutlu olmak istemekte, mutluluğun peşinde koşmaktadırlar. O halde mutluluk insan doğasının peşinden koştuğu bir amaçtır. Akıl sahibi bir varlık olarak insanın amacı erdemli olmaktır. İnsan mutlu olmak istiyorsa erdemli olmalı, erdemli yaşamalıdır. Erdem bilgidir. Dolayısıyla bilgisizlik de erdemsizliktir. Çünkü kötülük bilgisizlikten kaynaklanmaktadır. Soruya dikkat ettiğimizde Sokrates'in ahlak anlayışı ile ilgili hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi paragrafta Sokrates'in ahlak anlayışında amacımızın mutluluk olması, mutluluğun erdemli olmayla bağlantısından hareketle bilgisizliğin erdemsizliğe, kötülüğün de bilgisizlikten kaynaklandığını vurguladığını görebiliyoruz. O halde son kısımlardan hareketle seçeneklere baktığımızda kimse bilerek kötülükte bulunmaz ifadesi Sokrates'in ahlak anlayışının temel ifadelerinden birisidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçada görüşlerine yer verilen Platon'un varlık anlayışı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Çevremizde gördüğümüz ve duyumsadığımız hiçbir şey gerçek varlık değildir. Gördüğümüz varlıklar nesneler dünyasında, asılları ise idealar dünyasındadır. Tek tek nesneler birer yanılsamadır. İdealardaki asıl varlıklar ise ancak düşünce ya da akılla kavranabilir. Sorumuzda Platon'un varlık anlayışı yer alıyor ve bundan hareketle hangisine ulaşılabilir diye bizlere soruyor. Şimdi Platon'un varlık anlayışını paragrafta da gördüğümüz üzere içinde bulunduğumuz nesneler dünyası ve bu dünyanın aslı olan idealar dünyası olmak üzere iki farklı varlık aleminden bahsettiğini söyleyerek ifade etmeye başlamak gerekir. Ve buradan hareketle nesneler dünyasında, yani çevremizde gördüğümüz ve duyumsadığımız hiçbir şeyin gerçek olmadığına, asıl gerçekliğin ise idealarda bulunmasından dolayı düşünce ve akıl aracılığıyla kavranabileceğine vurgu yaptığını söylemek gerekiyor.
O halde seçeneklere baktığımızda fenomenlerin, yani çevremizde gördüğümüz, duyumsadığımız varlıkların veya nesnelerin özlerini oluşturan ideaların birer kopyası niteliğinde olması, yani fenomenlerin, nesnelerin gerçek değil, asıl gerçekliğin idealarda bulunması Platon'un kabul edebileceği bir yargı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Aristoteles'in bu düşünceleriyle aşağıdakilerden hangisini savunduğu söylenebilir? Felsefe doğruların bilgisine ulaşmaya çalışmaktır. Doğruların da nedenler bilinmeden elde edilebilmesi mümkün değildir. Nedenlerin araştırılması ise mantıksal bir zorunlulukla ilk nedenin araştırılmasını, yani metafiziği zorunlu kılmaktadır. Aristoteles'in düşüncelerine yer verilen paragraftan hangisine ulaşabileceğimiz bizlere soruluyor. Şimdi ilk cümleye dikkat ettiğimizde felsefenin amacının doğrunun bilgisine ulaşmak olduğu verilmiş. Doğruların bilinmesi nedenlerin bilinmesine, nedenlerin bilinmesi veya araştırılması da ilk nedenin, yani metafiziksel olarak zorunlu bir varlığın ortaya çıkmasına yol açtığı söyleniyor. O halde ilk neden, yani metafiziksel konular Aristoteles'in felsefesi için birer kaçınılmazlık örneği sağlayacaktır. Yani felsefede metafizin kaçınılmaz olduğunu Aristoteles'in savunduğunu belirtmek gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.